Ne oldu? Hepiniz bir çaresizlik, bir mağduriyet enerjisinde, ondan sonra işte parasızlık, kıtlık, değil mi? Ne olacak bu hallerimiz? Şimdi sana iki kelime söyleyeceğim. Bunu söylemeni niyet ediyorum. Evreni hacklemek diye bir şey var bizlerde. Şu kelimeleri ağzınızdan çıkartın. Gelirimi arttıramıyorum. Bakın ters enerji çalıştıracağız. Gelirimi arttıramıyorum. Gelirimi arttıramıyorum. Bunu yazarak da çalışabilirsiniz. Gelirimi arttıramıyorum. Hadi hepiniz söyleyin. Gelirimi arttıramıyorum. Gelirimi arttıramıyorum. Gelirimi arttıramıyorum. Bakın bakalım neler olacak. Her gün söyle bakayım içinden. Gelirimi arttıramıyorum diye. Hı? Arkadaşlar, mağduriyet enerjisinde ve çaresizlik enerjisinde olduğunuz sürece bolluk bereket size gelmez. Parayla ilgili olan ilişkinizi düzeltmeniz için neler mümkün diye burada alan açıyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.